Süleyman öldü demek. Biz kitabın yerini öğrenemeden gitti.
Dikkat çekmeyecek birkaç adamımızı Midilli'de bıraktım efendim. Ha, ayrıca Demirci diye bildiğimiz kişinin Sipahi Yakup Ağa'nın oğlu Hızır isminde bir genç olduğunu öğrendik.
Demek öyle. Büyük hezimetlerin ardından da faydalı bilgiler çıkıyor illaki, değil mi? Tamam Radko, sen çıkabilirsin. Ebu Muhammed'i kimlerin aldığını bir an önce öğrenmeliyiz.
Bunun için Silvio'dan haber bekliyoruz.
Radko'nun Midilli'deki adamlarından haber bekliyoruz. Silvio'dan haber bekliyoruz. Bilmem farkında mısın ama sürekli bir şeyler bekliyoruz. Bense burada böylece oturup beklemekten sıkıldım.
Sen bekleyerek bugünlere geldin. Sokakların beceriksiz hırsızı küçük Umberto, papalığın hususi silahşörü Pietro'ya nasıl dönüştü?
Benim asıl canımı sıkan mevzu bu. Birden ortaya çıkan bizi arda arda yenilgiye uğratanlar kimin nesi bilmiyoruz. Arkalarında hangi güç var göremiyoruz. Bir an önce her şeyi açıklığa kavuşturup kimlerden hesap soracağımızı bilmemiz lazım. Eğer bu hesabı soramazsak Akdeniz'in sularında boğulup gideriz.